Bana arenaya çıkmamı teklif etti. Yani Tuncay Özkan diyor ki çık anlat Uğur Dündar'a ve bizlere yönelik iftiraları kim nasıl kaleme aldırdı ve size nasıl baskıyla bunlar yaptırıldı, çık anlat diyor. Adam da çıktı anlattı. Şimdi bakın sevgili seyirciler, asıl yüreğimi yakan bölüme geliyorum. Ayrıca Uğur Dündar ve Aydın Doğan'la ilgili elimde ciddi belgeler, resimler vardı. Mesela Uğur Dündar'ın aile ilişkileri, karısının sürekli Brezilya'ya gidişi. Bununla ilgili olarak daha bir yığın, fazla vaktinizi almamak için okumuyorum, palavra. İftira. Şimdi sevgili seyirciler, bize birisi iftira atarsa biz bunun hesabını yargıda sorarız. Benim eşim evlendikten sonra hiçbir zaman tek başına yurt dışına çıkmadığı gibi hayatında Brezilya'ya gitmedi. Eğer benim eşimin Brezilya'ya gittiğini birisi çıksın ispat etsin, evliliğimiz döneminde Brezilya'ya gittiğini birisi çıksın ispat etsin, ben şu dakikada görevimi bırakacağım. Hatta intihar bile ederim. Bu namus meselesi sevgili seyirciler. Uğur Dündar'ın aile ilişkisi, Uğur Dündar'ın eşinin sık sık Brezilya'ya gitmesi, yani birisi bir iftira atacak ve siz savcı olarak bu iftiranın peşine düşmek varken onu aynen alacaksınız ve yarın öbür gün bizim yaptığımız haberlerden rahatsız olan yandaş basının kullanması için malzeme hazırlayacaksınız. Sevgili seyirciler, bunun Ergenekon davasıyla ne ilgisi var? Hayatı çetelerle, mafyayla, bu ülkenin gerçeklerini anlatmakla ve gelmiş geçmiş bütün iktidarların hışmını çekmek pahasına cesaretle, daha geçen gün Melih Gökçek beni Türkiye'yi onlara dar edeceğim diyerek tehdit etmedi mi? Bugün de arkadaşlarımızı dövdürdüler. Bizi hedef göstermedi mi? Şimdi yargı eliyle aile namusumuz, şerefimiz beş paralık edilmek isteniyor. Ben Sayın Başbakan'a sesleniyorum. Sayın Başbakan'ın temiz olduğuna inandığım yüreğine sesleniyorum. Sayın Başbakan, Emine Hanım'ın sık sık Brezilya'ya gittiğine dair bir yerde hele bir savcı vasıtasıyla size bir iftira atılsa, aile namusunuz karalanmak istense ne yaparsınız? Sayın Adalet Bakanı, dürüstlüğüne her zaman inandığım ve dürüst olduğunu her zaman söylediğim Sayın Adalet Bakanı Mehmet Ali Şahin, sizin eşinize böyle bir çamur atılsa, sizin aile namusunuz, çocuklarınızın namusu karalansa ne yaparsınız?
İstanbul Cumhuriyet Başsavcısı Sayın Aykut Cengiz Engin, size sesleniyorum. Bunun altına nasıl imza atar bir savcı? Nasıl? Sayın Çolakkadı, size sesleniyorum. Hakimlere, savcılara, Hakimler ve Savcılar Yüksek Kurulu'na vicdanı nasırlaşmamış, cesareti prangalanmamış bütün hukuk adamlarına sesleniyorum. Birisi bizim namusumuzla oynarsa bunun hesabını yargıda sorarız. Ama yargı bizim namusumuzla oynarsa ne yapacağız? Ne yapacağız? Bari gelin öldürün. Ah sayın seyirciler, ne alakası var bunun Ergenekon iddianamesiyle? Soruyorum, ne alakası var? Sevgili seyirciler, ben konuşabilecek durumda değilim. Hemen reklamlara gidelim.